Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere tarif falan vermeyeceğim. Ama çok önemli güzel bir bilgi paylaşacağım sizlerle. Şu kavanozlardaki etiketler nasıl kolay çıkartılır onu göstereceğim. Çünkü bazen böyle kavanozlar öyle güzel oluyor ki atmaya kıyamıyoruz ve mutfakta da çok işimize yarıyor. Bunları da böyle etiketli bir şekilde görmek istemiyoruz. Bunu nasıl daha kolay çıkartırız onu sizlere göstermek istiyorum. Hemen göstereyim ben sizlere. Arkadaşlar öncelikle kavanozlarımızı bir leğen dolusu suyun içerisine koyuyoruz. Böyle bir gece suda bekletiyorum ben. Daha sonra böyle bir bıçakla hemen şöyle sıyırıyorum. Şöyle arkadaşlar ne kadar bıçakla sıyırsak da tellesek de bu etiket yapışkanları kalıyor. Özellikle bu yapışkanlar daha nasıl tertemiz hale gelinir onu göstermek istiyorum. Şöyle hemen bıçakla sıyırdım. Bakın tabi bazıları daha da zor çıkıyor. Hemen şöyle bir temiz süngerimi alıyorum. Bu gördüğünüz ayçiçek yağı, bildiğimiz sıvı yağ yani. Şöyle birazcık yağ damlatıyorum süngerime ve daha sonra şu şekilde etiketin olduğu bölüme sürüyorum. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl oluyor ve bunları yemek kaşıklarında, çatallarda bazen etiket oluyor. Onlar da çıkmıyor. Bu yöntemle yaparsanız şöyle gördüğünüz gibi kavanozunuz pırıl pırıl olur. Şimdi hemen suyun önünde yıkayacağım. Daha sonra sizlere ne kadar cam gibi olduğunu göstereceğim. Bakın bunları da aynı şekilde yapacağım. Evet, son kavanozumu da güzelce böyle temiz bir süngerle temizledim. Şimdi arkadaşlar kavanozlarımı güzelce musluğun önünde deterjanla, bulaşık deterjanıyla temiz yıkayacağım. Son halini de sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, kavanozlarımın son hali kendisi gibi böyle cam gibi, etiketten eser yok. Şöyle temiz havluyla iyice kuruladım, peçeteyle de pırıl pırıl oldu. Bu yöntem umarım işinize yaramıştır. Kanalıma abone değilseniz eğer abone olup köşedeki zil butonunu da açarsanız yeni attığım her videomdan haberdar olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.